Evet.
Kışın Anadolu'da daha doğrusu yükseklerde yollar tipiden kardan kapanıyor.
Evet. Evet.
Ben de diyorum ki tipi ne demek? Rüzgar.
Doğru.
Oralara dikelim rüzgar güllerine, elektrik üretelim.
Tamam. Doğru.
Yaz, yaz kış, yazın daha fazla oluyor rüzgar.
Evet, rüzgar, rüzgar enerjisi. Evet.
Özellikle kışın rüzgar var, tipi var.
Evet, tipi enerjisi olsun.
Bu evet, bu enerjiyi yola öyle bir düzenek kuralım ki istersek ısıtılmış hava üfleyelim, istersek yere döşeyelim.
Rüzgar enerjisi, tipi enerjisi. Evet. Doğru. Doğru. Evet. Doğru. Doğru.
İskandinav ülkelerinde var bu, yerin altında rezistanslar var.
Doğru. Evet efendim.
Çünkü hep erisin, yol açık olsun, kendinden elektrik, tipi yolu kapatsın, tipi aynı zamanda yolu açsın.
Doğru. Doğru. Ama ne güzel yani. Evet. Aziz Bey yani.
Bu olabilir.
Teşekkür ederiz. Tabii e, Aziz Özcan, Avukat Aziz Özcan biliyorsunuz.
Evet.
Hani ulusumuz.
Ben elektriğe çocukluğumdan beri çok meraklıyım.
Evet.
Elektrikli araba aldırırdım rahmetli babama, motorunu sökerdim. Aldım oyuncağı, ben kırıp yıkan bir çocuktum.
Evet.
Nasıl oluyor bakıyorum, onu öğrenmem lazım.
Doğru.
Ondan bir gemi yapmıştım elektrikli motordan, piliyle.
Evet.
Arkasına da bir pervane, leğende onu yüzdürüyordum. Elektrik arabası. Sonra o elektriği aynı motordan başka kuvvet uygularsan elektrik üretiyor biliyorsun.
Ya. Evet, evet.
Bir de küçük elektrikle büyük düzeneklerle daha büyük elektrik üretme projem vardı benim.
Evet efendim, buyurun.
İlk hareketi vereceğiz.
Tamam.
Küçük bir motora
Tamam.
palanga ve sistemiyle kuvveti yükselteceğiz.
Yükselteceğiz. Tamam. Redüktörlerle.
Evet, ondan daha büyük bir elektrik elde edeceğiz.
Doğru. Doğru.
Ondan sonra daha büyük, daha büyük alan genişleyecek ama daha sonra bir başka bir şey var. Onun ucundan bir elektriği buraya bağlayıp eski ilk kuvvet, pil kuvvetini çıkartıp kendi kendine de çeviren, daha fazla üreten bir sistem olmaz diyorlar bana.
Evet. Evet. Vallahi şimdi Aziz Bey tabii teşekkür ederiz. Çok yerinde düşünceleriniz var. Artı biz sizin hukukta pozitif olduğunuz kadar enerji sektöründe de pozitifliğinize inanıyoruz. Çünkü seksen dokuzlarda Sedat Mısır bittiği zaman Avukat Aziz Özcan, İsma, Avukat İsmail Güney, e, Sedat Mısır'ın bitmiş hayatını yeniden iade ettiklerinden kimsenin şüphesi olmasın. O zaman da hukuk dünyasında yeni pencereler açmıştınız.
Evet.
Hiç bir avukatın bilmediği bir takım teoremlerle yanılmıyorsam benim telefonumu konuşmaya açmıştınız bir dilekçeyle.
Şimdi bunu kimse anlayamıyor. Telefon kapatılır mı diye geldiğimiz aşamadan dolayı.
Ya bak,
Eskiden telefonlar icra ile telefonu kapatılırdığı gibi görüşmeye hat satılırdı da.
evet, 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 doğru, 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 doğru.
İcra da aynen menkul mal gibi. Evet.
O halleri yaşadık ve ben e, yaşam boyu Avukat Özcan e, Bizim minnettar olduğumuz bir kardeşimiz ama diğer enerji e, politikaları açısından da bir zamanlar çok e, kamuoyu ve medyada bu H E S projeleri, hani hükümet H E S'leri yön vermek istiyor, vatandaş dur demek istiyor. Aslında şartlar oluştuysa yürüsün. Mesela Avukat Aziz Özcan'ın gözüyle her çiftçi kendi akarsuyuna, her köylü bir e, türbün yapsa, oradan e, interkonnektör paraya girse, heh, kimse itiraz etmez ki ona.
Ya beş tane ineğini satar, beş ineğini satar, kurar, takar fişi, oradan satar, oradan aldığıyla hem geçinir, bir daha inek mi yapacak, ne yapacaksa yapar.
Heh. Evet, evet. Zaten e, efendim o tarz seçilse zaten kimsenin ona itirazı olmaz. O zaman hukukun e, başlangıçtaki hukuku görüş, görüşülmeden ihale açılması. Yani buradaki akan su, bu tarlanın, bu köyün, bu köy bunu satsın, bu, bu satsın.
Yatırımı tabana yaymak.
Heh, tabana yaymak. Şimdi tabii bu sizin hukukçu bakış açınız bize göre, biz mühendis, tabii bilim adamıyız ama sizin kadar hukuksal konuları bilmediğimiz için Sayın Enerji Bakanımız da bunu çok konuşulan bir konu, çok konuşulan ama e, Sayın Başbakan da bir zamanlar ya bu H E S yapılmasın, o yapılmasın, o zaman bu kadar insan enerji nereden üretilsin?
Estağfurullah. Şimdi trenler gidiyor ya, trenler.
Yani evet.
Trenlerin üstüne güneş paneli konabilir.
Doğru. O da olabilir.
O elektrikle ona yardımcı güç yapar.
Doğru. Evet. Doğru.
Harcadığı enerjinin bir kısmını kendi üretmiş olur. Açıkta gidiyor gündüz.
Doğru, doğru, doğru.
Paneller,
Evet, evet, evet. Olur, niye olmasın? Tabii ki güneş enerjisinin o da bir değişik yani.
gemiler gündüz gidiyor gemiler.
Evet, evet.
Bir sürü panel koyarsın.
Hatta sizin bir de araçlardaki egzoz dumanıyla ilgili de bir, e, onu da bir, evet.
Evet. Egzoz kış, kış için egzozun çıkışına aparat bağlanıp boruyla iki lastiğin arkasına boğaz verip kış için yere, asfalta, yola sıcak havaya egzoz gazı basınç yapıyor yani üflüyor.
Evet, evet. Evet.
Oradaki buzlanmayı önler. Devamlı araba gidip geliyor.
Evet, doğru, doğru, doğru.
Dolayısıyla trafik kazaları önlenir, yolların kapanması önlenir.
Evet, evet. Çok, çok, çok teşekkür ederiz. Yani harika düşünceleriniz var. Aslında enerji politikaları ulusal ve uluslararası bazda, evet, yani
Enerji benim çok dikkatimi çeken bir husus. Elektrik özellikle. Ben hukukçu olmasam elektrik mühendisi olurdum.
ama işte burada akıllı düşünüp akıllı karar vermenin sonucu akıllı çıkar. Ama akılsız kararlar sonucu yatırım boşa götürür.
E tabii o fizibil olacak falan filan.
Ee, değil mi? Bir yıllarda bir profesör bir dergide e, Türkiye'de ne kadar rüzgar gibi yapılsa şu kadar enerji açığa çıkar diye bir yazısında, ama efendim bir de mevcut hani harcanan enerjinin iki misli de fazla enerji açığa çıkar şeklinde ve şeyini okumuştum. Fakat e, Orası diyelim rüzgar bir an için durduğu vakit bu kadar yatırım boşa gitmiş oluyor. Ama şimdi demin sizin belirttiğiniz gibi arabanın egzozu, Türkiye'de bu kadar ya da ülkelerde bu kadar araba çalışırken bu kadar egzoz dumanı boşa gidiyor. Yani bu çok değer, yani geri dönüşümü olan bir enerji tarzı, konjenerasyon tarzında.
Evet, işe yaramıyor. Yeri, e, yolun kapanmasını önleyecek sıcak havayla.
Evet, evet. Yani sizin biz zaten e, hukukta da çok zeki olduğunuzu biliyoruz.
Rica ederim.
Ama bu alanda da bize biraz ışık tuttuğunuz için ülkem adıma size teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Hem mühendislik anlamında hem de hakikaten e, nesil açısından bazı çıkmazları yaşıyoruz. Ama sizin bu paylaşım tarzındaki bir takım çabalarınız hakikaten testlerde de olsun, diğer konularda da bir çözümdür. Demek ki bazı konuları hukukçu gözüyle tartışıp paylaşıp ondan sonra yön vermek gerekiyor. Teşekkür ederiz Sayın Aziz Özcan.
Biz, biz, biz teşekkür ederiz.